Ali Bey! Eşalım! Vay vay! Yusuf Acar. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden. Ay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ta ezelden, sevmeseydim ezelden. Hazır mıyız beraber? Ağam olasan, paşam olasan, yetim kalasan, benim olasan Ömer vay. Hazır mıyız? Ağam olasan Ömer. Daha dur dur. Bir saniye. Bağlama üstadı dur dur. Burada bak. Ağam olasan Ömer. Paşam olasan. Abla dört harfli kelime Ömer. Paşam olasan
Ömer.
Güzeldi. Yetim kalasan
Ömer.
Abinin Ömer'le ilgili bir sıkıntısı var. Anladım. Benim olasan Şimdi Allah'ın seven herkes.
Ömer.
Eller havada! Şa! Ya! Şa şa!